Türk Polis Teşkilatı'nın yüz yetmiş birinci kuruluş yıl dönümü dolayısıyla Bahçelievler Polis Merkezi Amirliği'ni ziyaret eden AK Parti Bolu Milletvekili Ali ERCOŞKUN, Bolu İl Emniyet Müdürü Mustafa Kızılkaya ve Emniyet Şube Müdürleri tarafından karşılandı. Emniyet mensuplarına tatlı ikramında bulunan Milletvekili ERCOŞKUN, Kızılkaya ve beraberindeki polis memurlarına seslendiği konuşmasında terörle mücadele vurgusu yaptı. Türkiye Cumhuriyeti'nin terörle mücadele noktasında kararlı bir tavır sergilediğini ve mücadelenin tek bir terörist kalmayıncaya dek süreceğini belirten ERCOŞKUN, Türk Polis Teşkilatı'nın yüz yetmiş birinci kuruluş yıl dönümünde halkımızın can güvenliğini sağlayan polislerimizin yanlarında olmak istedik. Terörle mücadelede ülke olarak seferber olduk ve amansız bir mücadele başlattık. Sizler bu mücadelenin askerlerimizle birlikte mihenk taşı durumundasınız. Allah emeklerinizden ve fedakarlıklarınızdan dolayı sizlerden razı olsun. Bolu'da geçtiğimiz günlerde terörle mücadele operasyonunda halkımızın can güvenliğini tehlikeye sokacak teröristlere yönelik başarılı bir operasyona imza attınız. Sizleri kutluyor, hükümetimiz, devletimiz ve halkımız adına teşekkürlerimi sunuyorum dedi. Kızılkaya ise ziyaretten duyduğu memnuniyeti ifade ederek Ercoşkun'a teşekkür etti. ERCOŞKUN sohbetin ardından Bahçelievler Polis Merkezi Amirliği'nden ayrıldı.